Biz insanlara saygılıyızdır. Ama ihanete uğrarsak bunun hesabını sorarız.
Dur bakalım. Madem karakterinle bu kadar fazla övünüyorsun, git buradan o zaman. Neyi kanıtlamaya çalışıyorsun? Neden buradasın?
Kanıtlamak mı? Bizim gibiler kimseye bir şey kanıtlamaya ihtiyaç duymaz Shaurya. Ancak senin gibi zengin ve güçlüler buna ihtiyaç duyar. Bak Shaurya Khanna, ben tam tamına on altı yaşımdan beri çalışıyorum. İhtiyacım olduğundan değil, kimseye yük olmak istemediğim için çalışıyorum. Teşekkür ederim. Bana buradaki bazı insanlar gibi sana yük olmamamı hatırlattığın için çok teşekkür ederim. Sana minnettarım.
Ne dedin sen? Yük mü? Biz Şorya'ya yük mü oluyoruz yani?
Ben kimsenin adını vermedim ki. Yengeciğim.
Bir pembe dizide başrol falan mısın? Neden sürekli olay yaratıyorsun ki?
Olay yaratan sensin Shaurya. Ben bunu açığa çıkarıyorum. Sakın şunu unutma. Kimseyle içli dışlı olmayacağım. Ücretini ödeyip burada kalacağım. Kalmamı istemiyorsan, buradan gitmemi istiyorsan hemen şartlarımı kabul edersin Shaurya Khanna. Beni kandırdığını herkesin önünde itiraf et. Düğünden kaçtığını, annemin tariflerini çaldığını itiraf et hemen. Beni ve ailemi üzdüğün için herkesin önünde hemen özür dile Shaurya Khanna. Eğer bunları yaparsan hayatından tamamen çıkarım ben de. Yok yapmazsan burada kalmaya devam ederim. Seninle uğraşmaya devam ederim.
Mohit,
Dikkatli ol.
Mohit oğlum.
Mohit dinlesene.
Dikkatli ol o tarafa.
Mohit ne yapıyorsun sen?
Bir dakika.
Ha?
Şunu masanın yanına koyun.
Mohit.
Mohit!
Dur, dursana.
Bırak şunu. Bir çocuk büyüdüğünde babasına karşı çıkma hakkını elde etmez Mohit. Anladın mı? Benim iznim olmadan nasıl böyle bir şey yaparsın? Ne bakıyorsun? Bırak şunları.
Duymadın mı? Hadi.
Ama baba, mevduat Mehek ablamın adınaydı. Benden rica etti. Ne yapsaydım? Hayır mı deseydim?
Susun.
Yetti artık.
Bırakın. Gelsin.
Hadi şunları da koy.
Ne istiyor anlamıyorum bir türlü. Her gün yeni bir mesele çıkıyor. Shaurya hayatımıza girdiğinden beri hayatımız alt üst oldu, görmüyor musunuz? Mehek neyi kanıtlamanın peşinde bir türlü anlamıyorum.
Bazı değerleri büyük baba. Amca, Mohit'e neden, neden bağırıyorsun? Onu azarlama. Hepsi benim fikrimdi, hepsi.
Mehek sana söylüyorum. Bunu yapmana hiç gerek yok. Neden bu kadar yoruyorsun kendini? O adam seninle doğru düzgün konuşmuyor bile. Sürekli hakaret ediyor. Ama sen hala onunla kalmak istiyorsun. Biz seni böyle görmeye dayanamayız kızım. Yeter artık. Bitir şu savaşı. Şorya'yı bırak kızım. Tanrı onu günahları için cezalandıracaktır.
Biliyor musun? Senin için endişelenmekten geceleri uyuyamıyorum.
Yenge, bana ne derdin hatırlıyor musun? Gizemli bir misk geyiği aslında kendi kokusunun peşinden gider. Shaurya da böyle işte. Sahip olduğu iyi değerlerin, beni sevdiğinin farkında değil. Annesi de ben de ona aslında nasıl biri olduğunu göstermek için çabalıyoruz.
Kendi içindeki iyi yanını görebilmesi için. Onun tüm bunları fark edip bir gün değişeceğine gerçekten inanıyorum. Kendini kabul edip kendisiyle barışmasını istiyorum. Bunu ancak sizin desteğinizle başarabilirim. Eğer sizler yanımda olmazsanız ben amacıma ulaşamam. <laughs> Hadi bakalım. Güzelce sarılalım şimdi.
Mehek kızım tamam da sen eşyalarını neden topluyorsun?
Amca, başımı dik tutup Şorya'ya, onun gibi insanlarla benim gibiler arasındaki farkı göstermem gerek.
Dinle beni. Daha orijinal tabaklar bulmalıyız. Hmm. Diyordum ki sonra ararım seni. Biliyorum. Biricik gelinini bu halde görmeye dayanamıyorsun. Hadi bana nutuk çekmeni bekliyorum. Devam et. Hazırım ben. Hadi.
Önce şu kulaklarını aç bakalım. Hadi. Söyle bana Shaurya. Kendini neden bu kadar önemli hissediyorsun? Dünya senin etrafında mı dönüyor? Neden herkes seninle veya senin hakkında konuşmak istiyormuş sanıyorsun? Söylesene. Ben balkon ne halde ona bakmaya gelmiştim. Çünkü Mehek senin odanda kalmayacak.
Ne oldu biliyor musun? Seni kendi tarafına çekmeyi başardı bile. Her ne kadar şu an onu savunsan da bir gün pişman olacaksın anne. Anne bak, o kız ve ben birbirimizle anlaşamıyoruz. Bunu ne kadar erken fark ederseniz o kadar iyi olur. Yoksa ileride çok üzülürsün. Seni en başından uyarıyorum. Dinle beni, çok kötü olacak.
Mehek haklı. Çocukken seni yaptığın yanlışlar için cezalandırmış olsaydım, bu kadar şımarık olmazdın sen de eminim. Ama olsun. Seni yola getirmesini bilirim ben. Hiçbir şey için geç değil.
Dikkat et, dikkat et. Tamam.
Al şunu Mehek, bunu unutma. En sevdiğin kitaplar.
Mehek, lütfen bunu da al.
Mehek, şunları da götür. Yemek yaparken bunları kullanmayı seviyorsun değil mi? Al hadi.
Yeter. Ne kadar çok şey verdiniz. Daha fazla vermeyin lütfen. Mutfaktaki her şeyi bana mı vereceksiniz?
Mehek, senin uğurlu kupan.
Sonal, sen iyi misin?
Aa evet, çok iyi. Evlenecek ya. Son zamanlarda düşünceli. Öyle değil mi?
Sonal, Kanta yengem doğru mu söylüyor? İyi misin? Canını sıkan bir şey mi var?
Acele edin hanımefendi, yoksa trafiğe takılacağız. Daha Dola Kuağı'na gidip eşyaları bırakmamız gerekiyor. Lütfen acele edin.
Tamam. Söylesene, sorun ne?
Mehek, seninle konuşmam gerekiyor.
Tamam, dinliyorum.
Basmasana kornaya, kes.
Geliyorum, tamam. Şimdi gitmem gerek. Yerleştikten sonra seni ararım. Şoför beni sinir etti.
Geliyor, bekle, bekle.
Gidiyorum, sizi ararım. <laughs> Hadi bakalım.
Kahretsin. Lanet olsun. Neden kiralık evmiş gibi yerleşiyorsun? Bak ben her gün bunu görmeye dayanamam. Anladın mı?
Senin bu sorununa bir çözümüm var. Al bakalım. Tamam işte. Artık odamı göremezsin.
Bak, buna dokunayım deme sakın. Bu ne kadar pahalı haberin var mı? İthal bu. Kırılırsa yerine yenisini asla alamazsın. Duydun mu dediğimi? Sağır mısın sen? Lambayı ne yapıyorsun?
Pahalı şeyler sevdiğini iyi biliyorum. Bu yüzden yatağının üzerine koydum. Orada güvende olur, öyle değil mi? Sonuçta bizim gibi orta sınıf tipler öyle şeyler sevmeyiz.
Bu saçmalık da ne? Balkonumu mahvettin resmen.
Bak, orta sınıf insanlar sonradan pişman olmamak için fazla harcama yapmaz. Her şeye dikkat ederiz. Mesela bu tasarruflu bir ampul. Böylece tasarruf edebileceğim.
Çabuk arabayı getir. Toplantıya geç kalıyorum.
Toplantı için bol şans aşkım.
Bu evin sahibinin ben olduğumu unuttun sanırım. O yüzden ben ne diyorsam sen onu yap. Anladın mı?
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.